Merhabalar arkadaşlar, İğne Aşkım YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere görmüş olduğunuz bu güzel renklerden ve güzel yazmadan çok güzel bir modelin yapım aşamalarını anlatmaya çalışacağım inşallah. Öncelikle eğer kanalıma abone değilseniz, abone olup zil aktif ederseniz paylaşmış olduğum bütün videolardan anında haberdar olursunuz. Emeğime destek olarak da beğeni ve yorumlarınızı eksik etmeseniz çok çok sevinirim. Evet, hemen sizlere iplerimi ve yazmamı tanıtarak başlayayım. üç rengim var. Yeşil, hardal sarısı, kırmızı. Üçünün markaları da Altın Başak elli numara. Yazmam desenli, markası Reya. Evet, hemen modelimizin yapım aşamalarına geçebiliriz. Evet, modelimizin şöyle ara kısmını fil dişleriyle süsleyeceğiz. Hemen Bismillahirrahmanirrahim diyerek birinci zürafamı yaptım. Zürafamın tepesine çıkarak başlayalım. Tepeye çıktığımız zaman hafif ipimizi bol bırakalım. Hemen birinci zürafama aşağıya iniyorum. Bu şekilde. Tekrarlayalım. Hemen birinci zürafama batarak zürafa yapıyorum. Zürafamın tepesine çıkıyorum. Çıkarken hafif ipimi bol bırakıyorum. Birinci zürafama aşağıya iniyorum. İnerken yine ipimizi bol bırakıyoruz. Modelimizin arı kısmını bu şekilde süsleyeceğiz. Hemen modelimizin arasında şöyle dört tane boş zürafa yapacağız. iki, şöyle hemen üç, dört, beş tane boş zürafa yaptık. Hemen bir tane boş zürafa arada bırakıyorum. İkinciye batarak burada modelimizin alt kısmını kuruyoruz. Bu şekilde bir yuva yaptım. Yuvamın içine batarak başına geri dönüyorum. En başa. Hemen yuvamın içine batarak önce bir pırpır yapıyorum. Bu şekilde pırpırımın tepesine batıyorum. Yuvamın içine iniyorum. Tekrar pırpırımın tepesine çıkıyorum. Yuvamın içine iniyorum. Hemen tekrar tepeye çıkıyoruz. beş tane pırpırdan oluşacak. Pırpır dediğimiz bir, iki, üç iniş çıkışımız. Tekrar yuvamın içine batıyorum. Tepeye çıkıyorum. Yaprak yapacağız. Burada tekrar yuvamın içine batıyorum.
Tepeye çıkıyorum. Yuvamın içine iniyorum. Bu şekilde bir yaprak elde etmiş olduk. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş tane oldu. Ben biraz daha sanki küçük oldu. Büyük yapacağım sanki. Şöyle biraz daha büyük yapacağım. Pırpırımın başına batıyorum tekrar. Bu şekilde. Tekrar yuvamın içine iniyorum. altı taneden oluşmuş oldu. Son iniş ipimizi hafif önce ayarlayalım. Biraz bol bırakalım. Bu şekilde. Yaprağımız tamam. Şimdi yuvamın içine batarak bir bu boyutta bir pırpır yapıyorum. Pırpırımın biraz daha küçülteceğim. Büyük oldu sanki. Hemen. Evet, bu boyutta minik bir pırpır yaptık. Pırpırımın başına çıkıyorum. Tekrar pırpırımın içine batarak burada minik bir pırpır daha yapıyorum. Bu şekilde olması yeterli. Hemen yuvamın içine aşağıya iniyorum. Burada bu şekilde bir dal oluşturduk. Hemen birinci zürafama aşağıya iniyorum. Bu tarafta da yine beş tane boş zürafa bırakacağım. Birkaç tane daha fil dişi yapacağım. Sonrasında gülüm için ipimi alıp ipimi takıp geleceğim. Evet, yazmamızın alt kısmını öncelikle bu şekilde yapıp bitiriyoruz. Ben model çıkardığım için dört tane fil dişi yeterli buldum. Sizler dilediğiniz kadar bırakabilirsiniz. Şimdi şöyle hemen sarı ipimi, hardal sarısı ipimi taktım. Dalımın pırpırına batarak şurada iki düğümle ipimi sabitleyeceğim. Ayarlıyorum. Bu şekilde hemen pırpırımın içine bu şekilde biraz daha küçük pırpırlar yapacağım. Bir, yine aynı yuvama iki, Biraz daha şöyle üç, dört ve beş. Yuvamızın içine beş tane aynı boyutlarda pırpır yapıyoruz. Hemen birinci pırpırıma, son yapmış olduğumuz pırpırımıza batarak bu şekilde tepeye çıkıyorum. Dilerseniz çevirerek yapın, dilerseniz de çevirmeden yapın yapacağımız bu işlemi. Hemen diğer pırpırıma batıyorum. Burada zürafalar yapıyorum. bir, diğer pırpırıma geçiyorum. iki, diğerine üç ve dört. beş pırpırdan dört zürafa elde etmiş olduk. Hemen tekrar modelimi çeviriyorum. Hemen birinci zürafamı batarak yine burada bir zürafa oluşturuyorum. Diğer zürafama geçiyorum. Tek tek batarak zürafa yapıyoruz. üç ve dört. Şöyle eksilme olmadı. Çünkü kenarda bir tane daha yaptık. Şöyle dilerseniz çevirmeden de yapabilirsiniz. Çevirmeden bu sefer yapalım. Hemen birinci zürafama batıyorum. Bu köşede de bir tane şöyle bu şekilde zürafa bırakıyorum. Hemen diğer zürafama geçiyorum. iki, diğerine üç ve sondaki zürafama dört. Bu şekilde dört tane zürafamızı koruduk. Hemen birinci zürafama batarak buraya bir düğüm atıyorum. Aynı züra düğüm atmış olduğumuz zürafamıza batarak burada şöyle minik pırpırlar yapıyoruz. bir, iki ve üç. Buraya üç tane pırpır yaptım. Hemen birinci zürafama batıyorum. Bir zürafa yaptım. İkinciye batıyorum. İki zürafa. Üçüncüye batıyorum. Bu şekilde üç zürafa yapmış olduk ortada. Hemen son batmış olduğumuz pırpırımıza tekrar batarak burada yine pırpırlar yapıyoruz. bir, yine aynı zürafama, iki ve üç. üç tane buraya da pırpırımı yaptım. Şimdi buradan ipimi keseceğim. İkinci rengimi alıp geleceğim. Üçüncü. Evet, kırmızı rengimi aldım. Üçüncü rengim olarak şurada ortada bakın üç tane pırpır bırakmıştık. Bir bu kenarda kalıyor, bir bu kenarda kalıyor. Ortadaki pırpırıma batarak şöyle üçüncü rengimle ipimi sabitliyorum. İki düğümle sabitliyoruz. Hemen aynı zürafaya batarak burada da pırpırlar yapıyoruz. Bir, aynı yere şöyle iki, sanırım ipim takılmış. Şöyle iki, yine aynı yere şöyle üç. Hemen buradan da ipimi keseceğim. Ara kısmı için tekrar geleceğim. Evet, hemen ara kısmını da süsleyelim. Buraya sarı yapacağız. Hemen diğer fil dişimin iniş ipine batarak burada iki düğümle ipimi sabitliyorum. Bu şekilde hemen iniş ipimize tekrar batıyoruz. Burada pırpırlar yapıyoruz. bir, iki ve üç. Süslememizi de üç tane pırpırla yapıyoruz. Hemen ben diğer süslemelerimi de yapacağım. Son hali ve fiyat bilgisiyle hemen geleceğim. Evet, ben bu şekilde modelimi bitirdim. Bakın gerçekten de çok çok güzel oldu. Ben çok beğendim. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Yazmasına da bakın gerçekten çok yakıştı. Evet, hemen sizlere fiyat bilgisi vereyim. Bunu ortalama altmış beş yetmiş T L'den yapıp yaptırabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bugün de bir videonun daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Denemek isteyen arkadaşlarıma da kolaylıklar diliyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.